Bırak kendi dünyasında kalsın. O nazlı bir çocuk. Pırlantalar içinde büyümüş. Onu bir lokma bir hırkaya yaşatmaya ne hakkın var? Nazlı'yı seviyorsan bırakırsın. Bugüne kadar hayatı çoktan tanıman lazımdı. 10 yaşından beri ekmek peşindesin. Gerçekleri gör, uyutma kendini.
Sıfırdan fırladım ben. Onların arasından bu mertebeye yükselmek için neler çektim biliyor musun? Hep sizler için! O çulsuz herifle birleşmen çılgınlık. Olacak iş değil. Şimdi beni düşman gibi görüyorsun ama bir gün ellerimi öpeceksin. Tamir çekmeyi yetmez sana! Şu salon! Şu odan! Kimlerde var be? Şu giysilerin, kürklerin, pabuçların, kapıdaki özel araban! Kolay mı bunları bırakmak? Kolay mı be? Söylesene, kolay mı? Bakma yüzüme be! Hem de ömür boyunca bırakmak! Gidip soba yakmak! Çamaşır, bulaşık yıkamak! Kolay mı? Hem de ömrünün sonuna kadar! O zavallı çocukcağız da biliyor bu hayatı, istiyor. Geberir gibi çalışacak ama hava! Parasızlıktan değil aşk, itişip kakışacaksınız, ağlaşacaksınız bir gün, gel buraya! Gene de sen bilirsin, ölsen, ölsem, 10 para vermem! Gidersen sürünürsün. Affedeceğimi de sanma. Kitapsızım affedersem.
Ne oldu yüzüne?
Dün, senden sonra abinle arkadaşları çullandılar. Canımı çıkardılar. Sonra da Salih abim.
Neden? O da mı istemiyor beni?
Biz hayal kurmuşuz. Birbirimizi sevince tüm yollar açılır, samanlık seyran olur sanmışız. Ayrılmalıyız.
Fena korkutmuşlar seni. Korkuyorsun.
Korkuyorum evet. Düşündükçe daha çok korkuyorum. Bunları söylerken kanım içime akıyor. Ama mecburum. Seni alıştığın hayattan ayıramam. Ayırsam da bir süre sonra tekrar aramaya başlayacaksın.
Ne biliyorsun arayacağımı?
Sen ne biliyorsun aramayacağını? Bir özel arabaya gözün takılsa, bir güzel eve dalgın baksan, göreceğim. Onları sana veremiyorum diye içime işleyecek. Gecekondu bahçesine çamaşır asmak senin işin değil.
En kötüsü, ben dirensem bile, mutlu olsam bile inanmayacaksın. Hayat kapkara olacak ikimize de. Zehir olacak.
Gökten yıldız koparmaya çalışmışız.
Şimdi gerçekçi olduk işte. Hoşça kal Ahmet.
Güle güle Nazlı. Dilerim mutlu olursun.
Neredesin dünden beri? Ha? Neler oluyor ya? Nedir bu halin? Kadir Usta da merak içinde.
Ayrıldım Nazlı'dan. Toparlanayım, yarın geleceğim. Bir gün daha idare ediver beni.
Ben de çalışmam. Yanından ayrılmam bu ara. Geceleri de sende kalırım.
İstemem, İyiyim Osman. Selam Kadri abi.
Ya beni dinle.
İyiyim dedim.
Ha.
Osman'ı gördüm şimdi. Ayrılmışsınız öyle mi? Barışalım. Sana o lafları söyledim. Benim yüreğim kanadı. Hadi üzülme bu kadar. En iyisini yaptın. Gençsin değil mi ya? Demir gibisin. Geçer hepsi. Bana bak. Gel. Çıkıp birer bira içelim. Midye tava falan yeriz ha. Değişiklik olur.
Sağ ol. Yatacağım abi.
Aa, uzatma bu kadar. Çık, eğlen, ne bileyim. Unut Nazlı'yı.
Olur. Unuturum.